Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Hüseyin amca.
Ben daha bunun kadar küfür eden adam görmedim hiç.
Sana helal olsun.
Yalan konuşma lan. Bilmeyen adam da.
Yalancının Hüseyin abi sana da bıyık yakışıyor la.
He, buna da nasıl?
Vallahi yakışıyor.
Hüseyin abi sakal niye bırakmıyorsun Hüseyin amca?
Allah Remzi gibi boy vereceğim bıyık.
Bak sakalla beraber bir bırak bak.
He.
Yengem kızardır buna.
Niye?
Yengem çok aksi.
Ben bilmem.
Aynen öyle.
Öpmezdir buna.
Buradan köpeğim.
<laughs> Hüseyin amca. Bak sessiz de çıkıyor ona göre, ben karışmam.
Ben buraya aşağı geri geri nasıl geleceğim lan?
He?
Ben buraya aşağı geri geri nasıl geleceğim?
Niye geri geri geliyorsun lan?
Ben bilmem.
Daha geri geri gelmem.
Sen geri geri mi geldin buraya?
Gelecektim.
Gelme abi buraya aşağı.
Yok abi miydin sen?
Buraya aşağı geri geri gelirim la bu şunlara bak.
Perişan edeceksin de arabayı. Bunun iç ışığı yok mu ya? Bir yak da şu içeriği bir göreyim rahat rahat ya.
Hı?
Arabanın iç ışığı yok mu? Ha? Canını yedim. Neredeydin sen şimdiye kadar?
Hüseyin abi senin burada da ışıklar yanıyordu, ne oldu?
Bunlara var da.
Yok la yak yak.
Ha?
Ah ya oğlum.
Tamam.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Hay maş.
Bana bak.
Hüseyin amca kaç model bu?
Ne kalmış? 2008. 2008 yani 2008.
Ama maşallah.
Aa.
Fatsa'da sayılı kamyonlardan biri bu ya, benim gözümde.
Hı?
Fatsa'da sayılı kamyonlardan biri bu benim gözümde.
Afiyet olsun abi.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Bir iki tane de güzel Hino var, Hino. Fatsa'da. Bundan.
Bak. Güzel bir atölye alsak iş görmez mi ya?
Ateko mu?
He.
Ne yapacaksın Ateko'yla?
Aa böyle abullerde mesela.
He, altı teker mi?
Ben altta gel 950 alasın bak.
Av uzmanın dediğin arabası var ya. 18-24.
Ya.
Tam araba biliyor musun?
Çift çekerdir abi bu.
Yok.
Değil mi?
Onlar, o araba tam araba olması için o diferansiyelin 1 metre geri gitmesi lazım.
Götür.
Arabanın yük götürdüğünü anlaman için.
Götürürük.
Çok yakın araba devamlı böyle geri vuruyor kendini.
He,
Bu 18-24 mü?
Abi bu arabalara 500 kağıt. Bu arabaya 500 kağıt para vereceksin. 6 teker kamyon yapacağım. Benim için şuraların şu an şurada bir 950 kamyon olsun hiç daha sokma işte kupası. Kupa alçak, anladın mı?
he, aynen alçak ya. Onun gibi hangi arabalar var? Başka kupası alçak?
Bir de Dodge'un Hino'lar var.
Ya bunların bana bak.
Motorun kupası ufak olanlar.
Yok yok. Bak bu arabaların harfiyat serileri var. Cenan Demirel'in aldığı, Hüseyin Acar'ın kullandığı 40 ayak yok mu?
He.
Alçak tavanı.
O alçak tavan canım.
He.
Yavrum As 600. Gorgan'da ne çekti bizden? Kamyon As 600 Hüseyin amca. Motor As 800.
Ha.
<laughs> Yok motoru yedirdik biz As 600'ün motorunu.
Bizde bizim 9 6 kere öyle ya. Araba 83 model ha.
Sizinki de mi öyle? <laughs>
Sarı kafa 900 motoru var 88 modeli.
Aa, o sarı kafalar zaten en tutulanlarıymış.
Tabii canım.
Bu zamanında öyleydi oğlum.
Hala öyle abi.
Ne arabaydı biliyor musun?
Gorgan'da hala olsun sarı kafa, hala iş görür.
Bunun hala motor sesi kulağımda benim. Dün geçen gün direksiyon pompasını değiştim 6 kere.
Hala iş görür.
Bak.
Nasıl anlayayım? Mesleğimiz ya.
Evet. Hüseyin amca.
100'lük döşemenin mazot tapasını söktüm. 1000 lira ona yazdım. 1500 lira direksiyona yazdım. Gidin sanayide yaptırın o zaman diyor.
İyi demişsin.
Hiçbirinden de bir kuruş para çıkmadı. <laughs>
Bedavaya yaptı.
Benim
Aynen öyle.
Evet.
radyatöre kaç lira yazdı?
Sanayiciler duymasın bak bunu.
He. İki kere söktüm taktım hem de. Onun için
Benim radyatör de söktü ya.
bir kuruş para verdi ya.
Cüsübün radyatörünü.
He.
Sorsana ne yaptım traktörü de. Benim diyen ustadan neyi söküp taktım? Sor bak.
Helal olsun.
Vallahi.
Benim diyen adamdan iyi söküp taktım. Söküp takmazsam namerdim. Ha yüzüz. Sor. Adam usta iyi bak sağ tarafa.
Şu.
Adam usta diyor ki ben de köydeyim diye. Tatil yapayım diyor. Radyatör sökmeye gelemem ben diye. İşler var. İş işi kovalıyor.
<laughs>
<laughs> İşe gidecek makine yok.
He lan.
Öyleydi ha.
Ay be.
Kimin işine geçiyorduk be?
Çaltımana götürdük.
2-3 günlük iş var değil mi?
Korona bitmiş, kolonya daha kapağını açmamışım kolonyanı.
Kolonya başka da var. Usulsüz. Hüseyin abi bazen dişi arıyor.
Osman, daha ben bir şey desem inanmazsın. O kolonya şişesi arabaya aldığımdan beri aynı öyle.
Ciddi misin?
Vallahi bak.
Hiç açmadın kapağını.
Açtım canım açtım da hani üstüne birkaç tane ilave ettim. Şunlara falan düşürdüler yalnız.
<laughs>
Geç. Ah ah. Tam bizlik bunlar. Tamam.
Hüseyin amca, bu adamların ben geçen sene işe girdiğimde 2-3 gün sonra işte işe girdim. 2-3 gün sonra bunların evinin etrafını yaptım ben. Bu baskı beton yaptılar evin etrafına. Bana dediler ki seneye dediler derenin kenarında bir bahçemiz var. Burayı yaptıracağız dediler. Sabah adamla birbirimizi tanıyacağız. Mustafa amcayla tanıyamıyoruz. Tanıyacağız tanıyamıyoruz derken o ara ora geldi aklımıza da. Neye niyet neye kısmet ya. Geçen sene konuştuğumuz iş bana nasip oldu yine.
<clears throat> Bu benim dayımın oğlu. Öbürü de yengem.
He.
Günü kısa olduğu için bir an önce yapsın etsin hesabına gidiyoruz. Fatih'le çok mücadele verdik dün 14 tonluk için, tamam mı? Yapardı yapmazdı, gelirdi gitmezdi.
He.
Dedim hani o boşuna uğraşmış olur, adama da yazık olur dedim, gel git yapar dedim. Bir daha Fatih'le en sonunda var hayır dedik de. İş böyle döndü.
Şimdi bu işi az buçuk anlıyorum da adama
Hüseyin abi
Yani.
söylüyorum da karşı tarafın bunu
kesti la. Abi kesti ha.
Yok o temassızlık olmuştur, sallandı ya.
Kemal el attığın yer kuruyor zaten senin de.
Yok la yok, kendi söndü bak.
Kemal sen orada dokunuyorsun.
Onda
Şerefsiz mer dokunduysa.
Kemal yalan yere ayak kucak yapma ya. İkide bir elliyorsun.
İyi sen bilirsin.
Camı indireyim mi? Kaldırayım mı? Hangisini istiyorsun?
İndi indir.
E?
İndi. Ha bunu la bunu. Beni bozuyor diye kapattırmış bunu ya.
bak.
Az daha indi az daha. Ben sevmeyeyim öyle. Ha.
Bir daha aradım onu da dedik gelsin.
Bunun saatini kaça çal? Aa bak Hüseyin abi kendi kesti bak.
Ona temassızlık var, kesmedi o. Dibinde.
Belki sallanmış olabilir Kemal.
He sallantıdan temassızlık var.
Aa bak kendi geldi. Ellemedi.
Belki zaman rölesi varsa zamanında kendisi kesebilir belki de.
Olabilir.
Bir korna bas bakalım ne olacak. Araba sallanır.
Ya adam bayrak sallar, ben buradayım diye.
Adam yanlışlıkla içine boşaldı amına koyayım.
<laughs> Ulan. Tam tırmıda adamsınız siz ya. Belki adam tırpan vursa ne olacak?
He.
Sonuçta bir şey vuruyor da Hüseyin amca.
Fındık gibi alır. Gerçi dediğin doğru ya. Gel Emice gel. Yüzmeyeceğiz gel.
Trabzon'da. Arabalar sıfır. Şef dedi ki bana, gel dedi seni götüreyim dedi. Abi hava bir çizeledi abi. Gel dedi seni ben götüreyim dedi. Yok dedim ben kamyondan geleceğim dedim. Sıfır arabaya bineceğim ben dedim.
Sen onu abi daha anlattın.
Anlattın mı?
Bir karşı karşıya geçmişiz diye.
Ulan bu güzel arabaymış şeymiş derken amına adam bizi Ünye Devlet Hastanesi'nden aşağı attı amına denize.
Ne diyorsun abi ya?
Kaydı araba. Araba oldu pert. 3 kişi abi arabanın içinde. Ben aynı sen gibi oturayım abi burada. Ben koltuğa sarıldım yattım abi buraya. Araba inmiş deniz kıyısına. Elektrik direğini yıkmışık biz yola koca.
Ne oldu yani? Adam vites atarken direksiyonu mu şaşırdı?
Yok oğlum arabayı kaydı amınım. Hızlıydı araba.
Onun için mi gaz veriyorsun şimdi bize bas bas diyorsun?
Gaz vermiyorsun da.
Ya ben bas demedim ya, ben seri vites istedim.
Yok ben bunu diyorum ya.
He.
3.
Cenab 3 ne? Bak 3, 5, 7.
Ay ya 8
3 defa at.
Hakikaten bak aha 3.
Aa bak 5,
Aha 5.
5. At bir de.
Gerçi 5'e atmadım.
7.
6.
7'ye atmadım.
Aa 7'ye atmadım.
6'ya. O zaman salak geçiyor. Şu an 7. Ha, atmam için burada buçuktan oynamam lazım.
He.
Hani direkt 7'ye verdiğim zaman.
Yok mesela 5'te az daha bassan atabilirsin.
Tabii canım alıyor, alıyor, almıyor değil. İşte bunlardan korkarım işte.
İşte bu.
Gül kırmızı bir tane 25-21 kullanıyordum Hüseyin amca.
5 ile
Hızlı yemiyor. Elektrik.
Bu elektronik pedal.
25 ile
Bunlar yemiyor.
25 25 21 ile Doç'un 7 ara gaz hiçbir arabaya.
Abi çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor ya.
Kullandığın arabada şu gaz çubuğu olacak altında.
Evet.
Beyinli araba o gazı yemiyor.
Evet.
Bunu sadece debriyaja gördüğün zaman da o ara gazını yiyor. Onun haricinde ara gazı yemiyor.
Ford'ların oynuyorlar da pedalıyla.
Tabii canım.
Ateş etme bak, arabada köfte var.
Kemal bunlara yağmur geçmiş de öyle. Ulan tam buraya doğru geliyorum. Hemen ışık. Genelde hep yüklü yakalıyor beni.
İleride radar var ha.
Nerede?
Millet yavaşlıyor aman abi.
Yok lan akşam trafiği ya. Radar olması için tabelayı görmemiz lazımdı bizim. Gerçi sağda görmedik.
Yok ya, bu akşam trafiğinde radar.
Sonraki ışıklardan yeni kalktılarsa ondan yavaş giderler.
De.
Adam ne yazmış bak.
Ne yazmış?
Ne yazmış?
Korona bozma demiş, dik oyna demiş. <laughs>
Koronu bozma dik oyna 52.
Müdür. Kimmiş la o?
Parola 52'ymiş.
Eyvah.
Bak damla düşmemiş buraya. Gör. Ulan bereket öbür taraftan. Bizim buralar bereketsiz.
Bereket bu tarafta olmaz mı? Dereyi ne hale getirmiş?
Öyle ufak meblağlar geçiyor ama.
O dere o kadar açılır mı Hüseyin amca?
Hı?
O dere o kadar açılır mı ya selde ya? Ne hale gelmiş dere baksana. Aa bu Melet Irmağı gibi olmuş aynı.
Ha.
Dere ya bu altı üstü ya. Dere değil ırmak olmuş.
Evet. Hoş geldin 23 Nisan. Kemal benim mazot iyiginin dibine vurdu. Onu bunu anlamam.
Ne yapmam lazım?
Yağmur doğasına çıkmak lazım.
İşi bile bu ha.
Seninki ilaç olsa zaten öyle bir şey yapmazsın. Gider kendin depoan içersin.
Sen demendik ben de bak.
Hadi iyi akşamlar.